Evet arkadaşlar, bugün bir değişiklik yapalım dedik ve Samsung tablet şarj girişleri arızalanmış. Şarj girişleri kırılmış. Biz bu bugünkü videomuzda bu şarj giriş yerini değiştireceğiz. Yani hep Apple tamir etmeyelim dedik. Biraz da Android videoları çekelim dedik. Ama yine Apple videoları sürekli gelmeye devam edecek. Ara ara böyle Android tamir etmeyi falan düşünüyorum. Android tamir videoları çekmeyi düşünüyorum. İstiyorsanız eğer yorumlarda belirtirseniz zaten ben de çekmeye devam edeceğim. Şimdi tabletimizi söküyoruz arkadaşlar. Kasa ve levye yardımıyla. Daha önce değişmiş arkadaşlar soketi. Değiştirmişler. Yalnız gene de yine kırılmış, arıza yapmış. Yani arkadaşlar bu yapan arkadaşla da alakalı olabiliyor bazen. Bazen kullanıcıyla alakalı da olabiliyor. Yani emin olun şarj giriş, şarj, şarj aleti bile etken olabiliyor şarj girişlerinin bozulmasına. Bugün mikroskop kamerasını bağlamadım. Çünkü gerek duymadım. Böyle bir cihazda. Gerek duymadığım için bağlamadım. Şimdi kameralarını arkadaşlar boşa alıyoruz ilk önce. Cihazımızın kameralarını boşa alıyoruz. Herhangi bir şekilde zarar görmesin diye. Boşaldıktan sonra ısı cihazını ayarlıyoruz arkadaşlar. Ee, üç yüz altmışa yetmiş hava yeterlidir diye düşünüyorum. Sadece flux'ı şeye sürüyoruz arkadaşlar. Arka bacaklara sürüyoruz. Az bir şey sürseniz yeterlidir. Fazlasına gerek yok. Sürüyoruz, sonra direkt kaldırıyoruz. İlk önce arkadaşlar buradaki fazlalık lehimleri blendaj, yani lehim çekme teli yardımıyla temizliyoruz. Hemen genelde bu işleri yaparken balta uç kullanıyorum. G B C alıyorum da balta uç kullanıyorum. Siz ne uç kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Tabii o mühim değildir.
Bu eski lehimleri aldıktan sonra tekrardan yeni taze lehimleri vuruyoruz arkadaşlar. Tabi bu çok sürmeyin çünkü taşabilir. Yani bacaklar birleşebilir, yollar birleşebilir. O yüzden çok sürmeyin. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Ondan sonra tiner yardımıyla selülozik tiner temizliyoruz. Yeni şarj soketini arkadaşlar şimdi oturtturup da sonradan lehimleyenler var. Ee, dışarıdayken direkt bacaklara lehim atan var. Mesela ben öyle yapıyorum. Yani gayet de güzel oluyor. Daha rahat oluyor. En azından sonradan havyayla tekrar uğraşmıyorum. Bazen lehim tutmadığı zaman soketi tekrar kaldırmak gerekebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben direkt bu şekilde bu şekilde arkadaşlar lehimliyorum. Bu şekilde daha başarılı oluyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani siz de nasıl yaptığınızı yorumlarda paylaşırsanız eğer daha kolay olacakları beraber bulabiliriz. Tekrar sokete tutturacağımız için pasta vuruyoruz arkadaşlar. Sonra yine ısı cihazı yardımıyla ilk önce ısıyı tutuyoruz arkadaşlar. Isı vuruyoruz ilk önce. Lehimler eridikten sonra sokete tutturun ki şarj girişlerinin plastiği herhangi bir şekilde zarar görmesin arkadaşlar. Bu şekilde tutturduk. Bıraktık sonra. Sonra üstüne az bir şey bir baskı uygulayarak soketi tam oturtturun ki arkadaşlar tekrar çıkma, atma yapmasın. Lehimler iyice sokete tutsun. Şimdi soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Bir beş altı yedi saniye kadar yeterlidir. Ondan sonra tekrardan tiner yardımıyla soketimizi kulak çöpüyle, tinerle soketimizi güzel bir şekilde temizliyoruz. Pastalardan yani flux'tan arındırıyoruz cihazımızı. Sonra yine tekrardan söktüğümüz kamera var arkadaşlar. Geri yerlerine takıyoruz cihazın.
Söktüğümüz bütün soketleri tekrardan yerlerine oturtuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız şarj almaya başladı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın, yorum yapın. Ben attığınız bütün yorumlara elimden geldiği kadar bakıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İyi çalışmalar dilerim.